Karşımızdakini sevmeden önce kendimizi mi sevmemiz gerekiyor?
Evet, kendine saygısı olması lazım tabii insanın. Yani iyi bir insan olduğuna inanması lazım. Yoksa zaten sevme gücü olmaz. Sevme yeteneği olmaz. Sevme yeteneği olmayınca da sevemez zaten. İstese sevemez. Önce kendisini sevme yeteneği kazanması lazım. Samimi olarak. Bunun olması için de Allah'ı çok sevmesi, Allah'tan korkması, Allah'ın büyüklüğünü kavraması gerekiyor. O zaman zaten sevmeye çok aç hale gelir. Yani müthiş bir sevme yeteneği ve müthiş bir sevme arzusu meydana gelir. O zaman çok güzel sevgisini sunabilir. Öbür türlü olmaz. Ben güzel yüzümü tekrar göreceğim.
Tabii.
Karşımızdakini sevmeden önce kendimizi mi sevmemiz gerekiyor?
Sen çok güzelsin. Bir kere onu söyleyeyim. Kocaman gözlerin. Çok çok güzel kızsın. Her şeyine çok güzelsin. Saçları da çok iyi olmuş. Tarzında güzel. Allah sana uzun ömür versin. Cennet nasip etsin. Cennette arkadaş olmamız önemli.
İnşallah.
Mutlaka orada o arkadaş olacağız inşallah.
İnşallah.
Sonsuza kadar orada birlikte dost oluruz inşallah.
İnşallah.